Yorgunluğunun sebebini merak ettik.
Ya buraya gelebilmek için 2 gün işte ağır çalışmak zorunda kaldım izin için, o yüzden işte.
Ne zaman geldin?
Bu sabah.
Sen hep mücadele ediyorsun değil mi? Küçüklükten beri. 11 yaşından beri bulaşık yıkadığım için ben de.
Usta şefim, ayaklarımızın üstünde biz durmazsak kimse bizi ayağımızın üstünde tutmaz.
Sana hiç kimse bir şey diyemez. Her ağlayan adam acizliğinden ağlamaz. Yaşadığı hikayeden dolayı ağlar. Bazen ağlamak dik duruştur.